Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte ip çekme sanatı yapacağız. Yani iple olacak arkadaşlar. İple olacak. Şimdi size malzemelerimi tanıtayım. Malzemelerimiz sulu boya, su, ip ve herhangi bir defter, kitap falan bastırmak için onu kullanabilirsiniz. Ve en önemli malzememiz kağıt arkadaşlar. Çünkü hepsini kağıtımızın üstünde yapacağız. Hadi başlayalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Ve ilk işimizi size söyleyeyim. Kağıdı doğru bir şekilde katlamak. Şöyle katlıyoruz. Tabii aynı hizada olmalı. Buraya da bakalım. Şöyle. Tamam. Oldu arkadaşlar. Şimdi açıyoruz. Ve oldu. Arkadaşlar ben resmi çok seviyorum. Hatta okulda bir yarışma vardı yirmi üç Nisan'da. Ben üçüncü olmuştum. Resmim çok, hatta siteye bile girmişti resmim. O kadar beğenilmişti.
Yanlış anlamayın, ben
Beğenilmişti. Okulun üçüncüsü oldum. Sınıfın üçüncüsü olmadım. Hatta bana bir hediye bile verdiler arkadaşlar. Ve şimdi başlayalım. Şimdi işleme başlıyoruz ve benim aklıma bir şey geldi. Acaba gökkuşağı mı yapsak arkadaşlar? O zaman gökkuşağı yapalım. Evet, gökkuşağı yapalım. Şimdi yapıyoruz. Hangi renk istersiniz? Ben pembeyi seçerdim. Ben olsaydım pembeyi seçerdim. Ve böyle koyduk arkadaşlar. Şimdi alıyoruz. Böyle birazcık batıralım. Ve yanlış yaptık. <laughs> Yani ben böyle boyamayı tercih ettim. <laughs> Şöyle boyuyorum ben. Ay. Gördüğünüz gibi böyle boyuyorum. Arkadaşlar şimdi yeşili yapalım. Böyle batırdım. Şöyle. Arkadaşlar batırdım şimdi, yaptım. Ve şimdi başka bir renge geçelim. O hangi renk olsun arkadaşlar? Arkadaşlar o lacivert olsun.
Şöyle koydum. Hadi arkadaşlar şimdi bunu yapalım. Arkadaşlar boyadım. Şimdi başka bir renge geçelim. O da yeşil olsun. Yeşile batıralım. Evet arkadaşlar şimdi yapıyorum. Toprak rengine geçelim arkadaşlar. Şöyle batırdım ve yapıyorum. Evet arkadaşlar şimdi kağıdımıza koyacağız.
Koydum.
Böyle. Arkadaşlar şimdi kapatıyorum. Bitti. Ve şimdi bununla üstünü kapattım. Evet üstünü kapattım arkadaşlar şimdi. Şimdi hızlıca çekiyoruz ama o kadar bildiğiniz hızlı değil. Evet. Oldu. Şimdi açalım bakalım nasıl oldu arkadaşlar.
Oh, wow.
Wow! İki yerinde çıkmış.
<laughs> Çok tatlı oldu.
<laughs> Çok.
Ben öteki taraf daha çok beğendim. Bak bu tarafı daha daha güzel oldu.
Arkadaşlar bence burası daha güzel oldu. Çünkü burası birazcık şey oldu. İlk başta pek becerememiştim. İlk deneme olmamıştı ama bu çok güzel oldu. Tam istediğimiz gibi oldu. Ve burası biraz boyandı ee, işte. <laughs> Arkadaşlar benimki ilk deneme olduğu için pek iyi oldu ama yani böyle işte iyi kötü arası. Siz daha güzelini yapabilirsiniz. Çünkü bu sizlerle benim ilk denememdi. Umarım sizin ilk denemenizde böyle olur ama sonra ressam gibi yapabilirsiniz yani. Çok güzel oldu. Arkadaşlar ben bunu kesinlikle babama sürpriz yapacağım. Çünkü çok güzel oldu ve asacağım arkadaşlar. Benim resim köşem var arkadaşlar ama oraya asmayacağım çünkü onlar böyle güzel değildi. Yani salonda bir yere asabilirim ben bunu. Çok güzel oldu arkadaşlar ya. Buna bir öpücük atarsanız güzel olur. <laughs> İlk denememe like, like istiyoruz. Like, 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 like. <laughs> Abartmış olabilirim. <laughs> Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Yani çok güzel oldu. Ve bay bay, sizi buradan öpüyorum.